Nitekim bunu Başkanı Nagel'in açıklamalarından da biliyoruz. Geçmiş dönemki toplantılarda bunu duymuştuk. E, bu yüzden de bu şaşırtıcı olmadı. Tabii bundan sonra ne yapacağı çok önemli. Çünkü yine iki başkanın verdiği mesajlar şuydu. Biz bu toplantıda aksiyona geçebiliriz ama bu bir indirim serisi olarak düşünülmemeli şeklinde. Nitekim bu toplantıda Lagarde'ın ağzından hani belli başlı ipuçlar alınmak istendi. Yani yılın kalanına kadar ne kadar daha bu aksiyon olabilir şeklinde. Bildiğiniz gibi Haziran toplantısıyla birlikte yılın sonuna kadar beş toplantı söz konusu. Şimdi bu cepheden baktığımız zaman da e, bu noktada tabii ki yine veri odaklı, çok klişe olan veri odaklı ve e, sürece göre aksiyon alacağız mesajları veriliyor olsa da swap piyasasında Eylül ve Aralık'ta e, iki adet daha indirim yapabilme ihtimali üzerinde durulmakta. Eylül tabii ki tam olarak net değil. Yani yüzde ellinin üzerinde çok net gözükmüyor ama yine de hani bir kesin ikinci olabilecekmiş gibi duran bir senaryo söz konusu. Tabii bir yandan da Avrupa Parlamentosu sürecini de dikkatli takip etmek durumunda kalıyoruz. Ee, Merkez Bankası'nın kararından sonraki süreçte oluşan bir denklemdi. E, buradaki aşırı sağ partilerin yükselişi, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un erken fesih ve erken seçim e, kararlarını alıyor olması önemliydi. Ama bir yan, diğer yandan da hani başarısız olsa da görevinden ayrılmayacağına ilişkin açıklamalar da e, yapmıştı. O yüzden de orayı ayrıca denklem olarak takip etmeyi sürdürüyoruz. Avrupa borsaları kayıplarının belli bir kısmını telafi etmeye çalıştı ama hala negatif bölgede, hem DAX olsun hem C A C olsun hem Eurostoxx olsun, yani baktığımız zaman hala negatif bölgede bir seyir izliyor. Bu belirsizlik ortamının kalkması durumunda belli başlı bir yukarı yönlü eğilimler oluşabilir. on iki aylık analiz beklentileri kabaca yüzde on yüzde on beş aralığında Avrupa endeksleri için, ama şu an için bir miktar daha baskı görüyor. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var.
Şimdi özellikle bu hafta içeride veri akışı sakin olacak ama Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Londra'da, dün de temasları vardı. Bugün de temasları olacak Bakan Şimşek'in çok önemli yatırımcı grubuyla da bir araya gelecek. Burada neler beklemek lazım hem onu sorayım hem de önümüzdeki hafta merkezin faiz kararı var. Bir de üzerine merkezin kararının sonrasında yirmi sekiz Haziran'da Türkiye'nin bir gri listeden çıkma süreci F A T F tarafındaki o e, gündem başlıkları yer alıyor. Türkiye'nin gri listeden çıkacağını yine e, makroekonomik koşullardaki iyileşmeyle birlikte bekler miyiz? Bu haftanın gündeminde neler var?
Önce en kolaydan başlayalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankamızın burada bir faiz değişikliğine gitmesi beklenmiyor. Bunu hem kendi bir önceki beyanatlarında, enflasyon raporu sunumunda, ilaveten de en güncel olarak da piyasa katılımcıları anketinden de cari ay sonu faiz beklentisinden çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Özellikle Merkez Bankamızın bu dönemde enflasyonun da baz etkisinden kaynaklı aşağı yönlü reaksiyonlar gerçekleştirebileceği yeni dönemde aylık enflasyonda beklentine paralel bir sonuç gelmesi durumunda mevcut faiz temposunu koruyabileceğini söylemekte fayda var. Yani yeni aksiyonlar alabilmesi için bozulan bir enflasyon görüntüsüne ihtiyacımız var. Bu şart sağlanır mı, sağlanmaz mı? Bundan sonraki süreçte veri odaklı bir takip süreci izleyeceğiz. Burada tabii global cephede, yani bizi dışarıya bağlayan gelişmelerde birincisi sizin de vurguladığınız gibi Sayın Şimşek'in yabancılarla yapacağı görüşmeler. İkincisi de özellikle borsa cephesini ilgilendiren gri liste konusu. Şimdi baktığımız zaman biz seçimden sonraki rasyonel politikalarla yabancıların dikkatini çeken, olumlu raporlar sunulan, kredi derecelendirme kuruluşlarının önce görünüm sonra not artışlarıyla sürecin iyileştiğine ilişkin açıklamalar yapılan bir süreçten geçiyoruz. Nitekim Temmuz ortasında da Moody's'ten de not arttırımı beklentisi de söz konusu. Yani bu iyimserlik aslında bizim gelecek dönemdeki mevcut kurguyu iyi bir şekilde toparlayabilmemize olanak tanıyor. Beklentiler her ne kadar piyasa düşüncesine çok e, yakın değil, hani daha doğrusu şöyle vurgulamaktan birebir paralel değil ama belli yakınlıklar oluşturuyor. Bu da ister istemez Merkez Bankası'nın mevcut dinamiklerindeki tahminlerin karşılığını bulduğunu görmemize olanak tanıyor. Hani bugün baktığımız zaman da özellikle son dönemde tahmin gerçekleştirenlerin kabaca yabancı olarak baktığımız zaman yıl sonunda kırk üç civarlarında bir enflasyon bekliyor. Bizim zaten Merkez Bankamızın beklentisi otuz sekiz, tahmin üst sınırı kırk üç. Kabaca kırklarda da enflasyonu tamamlayabilme senaryoları da söz konusu. Yani bu denklemden baktığımız zaman şeffaf bir politika, önünü görebilen bir görüntü e, ve buradaki e, bakış açılarının olumluluğu ister istemez yabancı tarafındaki e, iyileşmeyi de net bir şekilde gösteriyor. Bu açıdan gri listeden çıkabilme senaryoları, işte swap kısıtların kademeli bir şekilde e, buradan ortadan kaldırılması gibi senaryolar hala gündemimizde. Zaten biz önümüzdeki haftaki süreçte de gri liste konusunda çok net bir görüntüye ulaşıyor olacağız. Tabii bu süreçte e, kendimizi yabancılara anlatmamız, buradaki fırsatları onlara çok iyi bir şekilde e, aktarabilmemiz ve bunun karşılığını bulabilmesi önemli.
Bir yandan doğrudan e, yatırımcı, bir yandan da e, dolaylı bir şekilde gelme senaryoları e, konuşulmakta. Tabii ki gönül ister şirketler işte burada istihdam yaratsın, fabrika açsın gibi daha uzun vadeli solukta e, aksiyonlar alınabilsin. Nitekim özellikle bu amaç edinmekte, sıcak paradan ziyade bu çok daha fazla önem arz edilmekte. Bununla alakalı e, sürekli görüşmeler yapılıyor. Benzer görüşmeleri e, burada Sayın Şimşek'in tekrardan yapmasını bekliyoruz Londra cephesinde. Oradan gelecek açıklamaları da takip ediyor olacağız. Ama tabii e, bu birazcık daha kademeli olabilecek bir görüntü. Bunun borsaya olan etkisini hızlı bir şekilde görebilmek çok kolay değil ki şu anda biz borsamızda iyi fiyatlamalar görmemize karşın yabancılardaki hisse senetleri çıkışlarını da inceleyebilmekteyiz. Bu yüzden de bu uzun e, soluklu oluşması gereken bir serüven. Bu yüzden de e, yabancılara kendimizi iyi bir şekilde aktarabildiğimiz ve fırsatları gösterebildiğimiz ölçüde yabancıların da Türkiye'ye olan bakış açısındaki iyileşme çok daha iyi bir noktaya gelecektir diye söyleyebiliriz.
Şimdi özellikle hem içeride yerli yatırımcının hem de yabancı yatırımcının T L mevduatları olan o ilgisini, teveccühünü takip ediyoruz. Bununla beraber D T H'lar tarafında içeride bir azalış var ki buna son üç aylık tabloda baktığımızda yerel seçim sonrasında yirmi milyar dolardan fazla bir azalışın olduğunu D T H'lar kanadında görüyoruz. Ve dolar T L'ye baktığımızda yılbaşından bu yana primlenme yükseliş sadece yüzde dokuz. Dolayısıyla enflasyonun altında kalmış. Enflasyon yüzde yirmi ikilerde. Eğer burada D T H'ını çözdüren T L mevduata yönelmiş olsaydı çok daha fazla iyi bir gelir elde edebilecekti. Dolayısıyla D T H'lar tarafındaki çözülmenin, yani dolardan çıkışın yine ivmelenerek devam ettiği bir tabloyu bekler misiniz? T L mevduata ilgi yine karşımızda olur mu? Bir de şunu ekleyeyim, son bir ayda T L mevduat faizlerinde yaklaşık sekiz puan aşağı yönlü bir gidişat var. Merkez Bankası buradaki aşağı yönlü gidişatı engellemek adına o T L ref tarafındaki gecelik piyasa faizlerindeki gevşemeyi durdurmak adına yeni bir hamleyi de yine karşımıza çıkarır mı?
Şimdi tabii seçim öncesinde bazı belirsizlikler vardı. Sosyal medyada bu konuyla alakalı bilgi kirliliği de çok fazlaydı. Ama seçimden sonra o e, sosyal medyadaki e, bilgilerin ne kadar kirli olduğunu da görmüş olduk. E, yılın başından itibaren zaten Türk lirasının reel anlamda değerli olabileceğine ilişkin çok ciddi bir şekilde beklentiler söz konusuydu. Bunu sizlerle yapmış olduğumuz yayınlarda da izah etmiştik. Yani T L'nin reel anlamda değerli olmasının koşulu şuydu. Yani dolar Türk lirası buradan yükselmeyecek anlamı çıkarılmamalı. Enflasyon kadar, enflasyondan daha az Burada T L'nin değer kaybının oluşabileceği bir senaryoydu. Sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi şu anda yılbaşından itibarenki enflasyon oranı yüzde yirmi iki yirmi üç aralığındayken dolar Türk lirası yüzde onun üzerinde bile değil. Bu açıdan yılın kalan bölümünde de bu temponun devamlılığı sağlanacaktır. Nitekim yılın başında Aralık vade sözleşme fiyatının kırk beşleri gördüğü bir ortamda şimdi kırkların altında bir senaryo olması bunun normalleştiğini anlamına geliyor. Buraya ilişkin inanç arttıkça ister istemez orada döviz tarafından çıkışları da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii bu çıkışlar mevduat tarafına da kayabiliyor, hisse senetleri tarafına da kayabiliyor, farklı altın cephesine de kayabiliyor. Ama şu an için baktığımız zaman özellikle döviz tarafındaki çıkışların yılın kalan bölümünde de devam edebilme senaryoları ön planda. Kur tarafındaki hareketlerin sakin kalıyor olması zaten T L'ye olan e, güvenin artmasına olanak tanıyor. Tabii burada adres işte ne kadar mevduat olur, ne kadar borsa olur, ne kadar altın olur, bunlar tartışılacak konular. Ama şu anki konjonktüre baktığımız zaman da mevduattaki gelişmeler e, burada önemli bir e, yatırımcıların iştahını kabartabiliyor. Sonuçta baktığımız zaman yüzde elliye yakın bir oranda e, bir faiz oranı söz konusu. Tabii hisse senedi burada ayrışıyor. Yani siz eğer gerçekten iyi bir beklenti içerisindeyseniz hisse senedinde, yani en azından mevduat çarpı iki diyebileceğimiz kadar iyi bir sektör ve şirket skalası düşünebiliyorsanız tabii ki burada borsa yine tercih edebilecek alanlardan olacaktır ama mevduattaki e, mevcut süreç devam ediyor. Burada tabii e, Merkez Bankası'nın toplantısında, yani enflasyon raporu sunumunda paylaşmış olduğu rakamlarla sektördeki uygulanan rakamlar arasında belli farklılıklar da olabiliyor. Hem bu işin tasarrufların miktarı ile alakalı, bir yandan da normalleşme eğilimiyle alakalı. Yani elli kırk sekiz civarlarında oluşan bir değişim var. Merkez Bankası bir önceki toplantısında özellikle bu konuyla alakalı duyduğu rahatsızlığı dile getirmişti. Bu konuyla alakalı da işte zorunlu karşılıklar tarafındaki belli başlı adımlar atmıştı. Yine bu toplantıda aslında bunun detaylarını da göreceğiz. Yani Merkez Bankası mevduat tarafındaki geri çekilmeden gerçekten rahatsız mı değil mi? Buradaki beyanat içerisindeki açıklamalara bakacağız. Orada eğer rahatsız olursa zaten yeni bir aksiyonla süreci normalleştirmeye çalışacaktır. En azından elli ve üzerindeki rakamların ya da ellinin bir çıpa olduğunu anlamış olacağız. Bu da bizim açımızdan da en azından mevduat cephesindeki değişimleri görebilmemiz açısından da önemli olacaktır. Şu anki en büyük önemli olan konu, yani işin mevduat tarafındaki faizlerdeki Değişimdeki en önemli konu enflasyonda arzu edilen bölüme doğru bir reaksiyon gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceğimiz. Çünkü her nihayetinde yılın son çeyreğinde belki de faiz indirimi senaryolarını bile konuşabileceğimiz bir dönem oluşabilir. Hani e, Sayın Erdoğan'ın bazı açıklamaları da vardı bu minvalde. O yüzden de enflasyon gelişmesi burada e, hem Merkez Bankası'nın tavrını hem de mevduat tarafındaki değişimleri görebilmemize olanak tanıyor. Ama kabaca elli çevresindeki rakamların, oranların mevduat cephesinde önemli bir görüntüde olduğunu söylemekte fayda var.
Şimdi e, özellikle Borsa İstanbul tarafında geçtiğimiz haftanın o ikinci yarısından sonra Mehmet Şimşek'in borsada e, özellikle işlemsel vergi sürecinin ertelendiğini açıklaması e, kazançları hızlandırmıştı. Yani on binin altına inen fiyatlamaları gördük ama sonra yeniden on bin dört yüzün üzerine geldiğimiz fiyatlamalar, bugün on bin beş yüzlerin üzerindeki rakamları zaten takip ettik açılışta da. Ee, öncelikle burada e, işlemsel vergi sürecinin ertelenmesini nasıl karşıladınız? Çünkü bir yandan işlem hacimlerini ve likiditeyi etkileyebilecek algoritmik trade yapanlar tarafından, robotik işlem yapanlar tarafında bir etkiyi beraberinde getirecek durumdan bahsediyorduk ama nasıl değerlendirmek lazım son açıklamaları?
E, bu süreçte özellikle medya tarafında, yani sosyal medya cephesinde de gelen e, açıklamalar biraz işin bilgi kirliliğini oluşturup borsa cephesinde bazı olumsuz reaksiyonların e, gündemimizi meşgul etmesine olanak tanımıştı. Özellikle son dönemdeki açıklamalar ister istemez sürecin biraz daha normalleşmesine olanak tanıdı. Ertelenme kararı da bu olumsuz görüntünün tekrardan olumluya dönmesine, normalleşmesine olanak tanıdı. Tabii ki burada şeffaf bir iletişim politikası ve sürecin sektör paydaşlarıyla birlikte geri bildirimler alınacak şekilde ilerlemesi ve bunun da normalleşme eğilimiyle devam etmesi arzu edilen bir konu. Kazancın olduğu her yerde verginin olması kadar doğal bir şey yok. Tabii ki önemli olan bunu adil bir çerçeve içerisinde gerçekleştirebilmek, bu önemli olan bir konu. E şimdi baktığımız zaman şu anda ertelendiğine ilişkin açıklamalar geldi Sayın Şimşek tarafından. E bunun iyimserliğiyle borsa fiyatlama reaksiyonları devam ediyor. Tabii yeni dönemde bu konuyla alakalı, yani kazanca yönelik mi, işlemlere yönelik mi, burada nasıl bir vergilendirme süreci olacak, bunları da e, dikkatle takip ediyor olacağız. İşte Gelir İdaresi'nden gelen bazı e, görseller var. Bu görsellerde kazanca göre ve kısa ve uzun vadeli olarak ayrılacak ve kademeli bir şekilde oranların değişimine ilişkin bazı e, açıklamalar söz konusu. E, burayı da yeni dönemde dikkatle takip ediyor olacağız. Yani burada bunu yapmamızın amacı e, kısa vadeli alsatçılarından ziyade uzun vadeye daha fazla teşvik etmekse, tabii ki bu kazançlardan o türü oluşacak vergilendirmenin belli kademeli bir şekilde e, değişmesiyle birlikte, örnek veriyorum işte üç yıldan iki yıldan daha fazla bir hisseyi pozisyonda tuttuğunuz zaman burada işte stopajın sıfır olması, altı aya kadar, işte altı aydan bir yıla kadar gibi gibi belli kademeli senaryolar söz konusu. Bunu da yeni dönemde gelecek açıklamalarda izliyor olacağız. Dediğim gibi kazancın olduğu bir yerde vergi alınması kadar çok doğal bir durum söz konusu değil. Bunun yerli ve yabancı herkese aynı ölçüde, aynı senaryoda e, yapılabilirse burada bir e, sorun teşkil eden bir görüntü olmayacaktır. Sadece işlemsel vergilerde biraz işin algoritmik tarafı hacimsel anlamda bazı düşüşlerin önüne e, çıkabileceğine ilişkin açıklamalar yapmıştık. Nitekim e, komisyon oranları da bu anlamda çok önemliydi. Özellikle yüksek frekanslı işlemler yapanlar açısından kısa vadeli işlemlerden kaynaklı. Şu an için bunun ertelenmesi normalleşme eğilimi açısından da olumlu okunuyor. Borsamızın da şu an için on bin seviyesine yaklaştıkça, o bölümün altına sarkmalar gördükçe alıcıların tekrar e, gündemi meşgul ettiğini gördük. Kabaca üç yüz on dolar bölgesinde bu işin dip yapıldığını da görmüş olduk. E, bu da aslında mevcut e, trendsel faaliyet açısından da bir sorun teşkil etmiyor. Yani biz üç yüz altmış dolarlara, hatta üç yüz doksan dört yüz beş dolarlara kadar bir trend hareketini gerçekleştirebilme ihtimalimiz çok zor değil. Burada gelecek dönemki hikaye hala devam ediyor. Eğer yabancı tarafındaki hisse çıkışlar durur ve yeniden hisse alımlar başlayabilirse burada yabancının etkisiyle daha iyi senaryolar konuşabiliriz. Ama son haftalarda oluşan yabancı çıkışları orada biraz soru işareti yaratabiliyor. Yani son iki haftada bir milyar doların üzerine çıkan bir çıkışlar söz konusuydu. E, bu yüzden de o, oradaki bakış açısını da haftalık istatistiklerden e, bakarak ilerleyeceğiz. E, orada da eğer gelecek dönemki mevcut temel hikaye yabancılar için de hala fırsat çerçevesi sunuyorsa e, borsanın yeni zirvelere ulaşabilmesine de şaşırmamak gerekiyor uzun vadeli konjonktürde.
Şimdi yabancının tahviller cephesine olan ilgisi çok hızlı devam ederken, yani on milyar doların üzerinde bir alımı varken Borsa İstanbul'da son iki haftada bir milyar dolarlık satışı da hisse kanadında görüyoruz dedik. Ama bir yandan şunu da sormak istiyorum. Bankalar tarafında genelde yabancının pozisyonlandığını, banka ve holding tarafında genelde alımlarının şekillendiğini görürdük. Son günlerde, son haftalarda bir miktar banka ve holdingden yabancının çıkışını takas oranlarında, e, takas cephesinde görürken sanayi tarafında sanki e, pozisyonlanmaya başlamış gibi. Denge böyle sağlanır mı? Yani sanayi tarafında da ilgi duyan bir yabancı yatırımcı kitlesi görülür mü acaba?
Tabii yabancı dediğimiz zaman aklımıza büyük, likit olan şirketlerin ve mümkünse geride kalmış potansiyel olabilecek şirketlerin e, cazibesi ön plana çıkacaktır. Biz dikkat edildiyse yılın başından bu yana işte klişe banka, holding, banka, holding diye e, belli görüntüler izledik yabancı cephesinde. E, nitekim baktığımız zaman e, bankacılık endeksinde de yılbaşından bu yana çok önemli reaksiyonlar görmüş olduk. Burada benim e, dolar bazlı baktığım zaman tabii ki hala zirvesinden dolar bazlı olarak baktığımız zaman zirvesinden yüzde yüz elli yedi uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Yani dört ana sektörde bank, holding, hizmet ve sanayi kıyaslamasında banka hala dolar bazlı zirve seviyelerinden oldukça uzakta. Ama T L bazlı yılbaşından bu yana yüzde yetmiş dört yaptığını da görüyoruz. Bankanın kendi, yani sektörün içerisindeki şirketlerin performanslarına baktığımız zaman da burada yüzde yüzlere varan rakamları da görmüş olduk. Şimdi burada tabii ki bir değişim, e, normalleşme ve e, çok iyi getiri sağlanan şirketlerden çıkıp da daha geride kalmış e, sektör ve şirketlerin ön planda olabilmesi çok doğal. Burada tabii ki yine yabancı mantalitesiyle baktığımız zaman işte kimler geride kaldı? Bu geride kalanlar ne kadar büyüklükte ve ne kadar likit, ne kadar güvenli ve şu anda neden geride kaldı? Bu geride kalmasının arka planında gerçekten kötü finansallar mı var, yoksa dünyanın bulunmuş olduğu konjonktüründe oluşan olumsuzluklardan mı bunu etkileniyor? Bunları dikkate takip etmek gerekiyor. Bu şekilde baktığımız zaman da sanayi şirketler tabii ki son iki yıldır baktığımız zaman geride kalan e, sektörler içerisinde yerini almakta. Nitekim e, yılbaşından bu yana da kabaca yüzde yirmi beşlik pozitif performansına karşın endeksten endeks altında bir getiri sağlamış oldu. Yani endeksi yenebilmiş değil. E, bu açıdan da e, sanayi sektörü tarafında yeni yukarı yönlü hareketler tabii ki e, burada şaşırtıcı olmayacaktır. Önemli olan burada e, sanayi sektörü içerisinde gerçekten hikayesi olan e, büyük ve likit şirketlerin olup olmadığı, bunların ayrışmalarına girmek gerekiyor. Bunları sağladıktan sonra da yabancının buradaki mevcut e, şirketlerle devam edebilme senaryosu da ön planda. Ama burada şu da göz ardı edilmemeli. Yani e, banka evet çok iyi bir e, fiyatlama reaksiyonları yaptı ama belli düzeltme eğilimleri de oluşturdu. Bu düzeltme eğilimleri hatta şu anda da belli bir yataylık da bazı, belki bir miktar daha bu düzeltme eğilimi olabilir. Ama bu düzeltmeden sonra tekrardan yeni bir yukarı yönlü hareketlerin olabileceğini de göz ardı etmeyelim. İşte bu e, süreçte sanayi sektörü tabii ki ön planda kalabilir. Burada da tabii ki sektör içerisindeki şirketlerin e, temel rasyolarına ve finansallarına bakmak gerekiyor.
Şimdi özellikle sektörel taraftaki o ayrışmayı bundan sonra nerede görürüz? Biraz bunu konuşalım çünkü hep banka ve holding hikayesiyle ilerleyen Borsa İstanbul'u gördük. Hatta banka ve holding elinde tutmayan yatırımcı grubunun bu yükselişi yakalayamadığına ilişkin yorumlarda zaman zaman alıyoruz. İşte sigortanın özellikle önden gittiğini, iki bin yirmi üçteki tablonun bir benzerini yaşadığımız takip ettik. E, hatta yılın ilk üç ayında teknoloji hisselerinde çok ciddi bir ralli e, bilişim sektörü cephesine yansımıştı. Sonrasında geri çekilmeler ama örneğin yine iletişim e, burada endekse nazaran daha iyi bir tablo sergileyen tarafta. Siz sektörel ayrışmayı bundan sonra nerede görürsünüz?
Burada özellikle ben de dolar bazlı e, rakamlardan bakmaya çalışıyorum. Hani en azından bundan sonraki süreçte nasıl bir reaksiyon olabilir şeklinde. Öncelikle şunu vurgulamakta fayda var. Yine biraz önce de değindiğim gibi dört ana sektör içerisinde hala bankacılık dolar bazlı zirvesinden oldukça uzakta. Onu bir arka planda tutmakta fayda var. İkincisi, son dönemde gerçekten dikkat çeken performanslar sergileyen sektörlerin zirvesine ulaştıktan sonra oluşturduğu düzeltmelere de bakmak lazım. Mesela benim burada en fazla dikkatimi çeken misal Mart iki bin yirmi dörtte dolar bazlı zirvesini gerçekleştiren KOBİ Sanayi'nin şu anda zirvesinden yüzde kırk bir uzaklıkta olduğu, Şubat iki bin yirmi dörtte zirve seviyesini revize eden teknoloji sektörünün şu anda yüzde otuz bir zirveden uzak olduğu, keza halka arz mesela bu sene çok dikkat çekiyor negatif performansıyla. Eylül iki bin yirmi üç tarihinde zirvesini görmüş. Şu anda baktığımız zaman o zirveden yüzde otuz sekiz uzaklıkta. Mesela taş toprak çimentoların olduğu Eylül iki bin yirmi üçte yine burada zirveyi görmüş ve şu anda zirvesinden yüzde kırk dokuz, hatta daha da ileri gidecek olursak Aralık iki bin yirmi ikide zirvesini test eden madencilik şu anda zirvesinden yüzde yüz on uzaklıkta. Yani birincisi öncelikle son dönemde, son iki yılda iyi bir performans sağlayan sektörlerin gerçekleştirmiş olduğu bu düzeltmelerle birlikte bir potansiyel olup olmadığını arka planda öncelikle bir incelemek lazım. Yani işin matematiksel görüntüsünde bu e, dönüşler yeni yukarı yönlü trend hareketleri için bir fırsat mı? Birincisi buna bakmak lazım. İkincisi konjonktürel olarak baktığımız zaman da işte biz yaz dönemi diyoruz. Yaz döneminde mevcut işte turizm bölümünde işin ulaştırma tarafının ön planda olabileceği vurgusu söz konusu. Mevcut faizleri dikkate aldığımız zaman sigorta sektörünün bu ay dolar bazlı zirvesini yenilemesine karşın hala potansiyellerini koruduğunu görebilmekteyiz. Kurumlar gıda perakende şirketlerinde özellikle burada hisse fiyatlarını yukarı yönlü revizyon gerçekleştirdiklerini görmüş olduk. O yüzden de yine gıda hatta içecek şirketlerinde yine temel rasyoları sektörel bazda kıyasladığımız zaman hala potansiyellerini koruyan şirketlerin avantajlı bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar otomotiv tarafında belirli daralmalar söz konusu olsa da yani kredi maliyetlerinin artması, insanların e, iki, alım fiyat, alım gücünün düşmesi, nakit olup da şu anda e, sıfır araçları alabilme olanakları ya fiyatlardaki düş, düşüşler burada tabii ki şirketlerin finansallar üzerinde baskı oluşturuyor. Ama işin fiyatlama kısmında hala yine büyük şirketlerin, otomotiv tarafındaki şirketlerin e, buradaki gelecek dönemki performanslarının devam edebilme senaryoları gündemini meşgul ediyor. Holdinglere baktığımız zaman mesela şu anda holdingler e, iki bin yılının Ocak ayında dolar bazlı zirvesine ulaşmış ve şu anda yüzde elli altı. Burada bilinen klişe holding şirketlerinden geride kalmış holdinglere doğru bir geri çek, e, değiş tokuş da oluşabilir. Yani yine banka cephesinde de geride kalmış şu anda düzeltmesini tamamlayabilecek yine banka tarafındaki şirketler e, gündemi meşgul edebilir. Mesela madencilik tarafında şimdi biz önümüzdeki süreçte jeopolitik riskleri konuşuruz. Merkez bankalarının özellikle işte altın özelinde endüstriyel metal tarafındaki e, gelecek dönemki alımları sürecini konuşuyoruz. Faiz indirimlerini global cephede konuştuğumuz bir ortamda artık işi enflasyon masadan kalkıp büyüme temposunu konuşacağımız bir döneme gireceğimiz iki bin yirmi beşi düşünüyoruz. İlaveten yılın son çeyreğinde de Amerika'da bir başkanlık seçimi var diyoruz. Burada madencilik şirketleri ya da e, emtia ürünlerindeki yukarı yönlü reaksiyonlara karşın burada geride kalmış şirketlere bakmak e, gerektiğini de söyleyebilirim. Yani kabaca baktığımız zaman hem temel hikayesi hem de matematiksel olarak her sektör içerisinde e, bulabileceğimiz şirketler vardır. Önemli olan burada E, hızlı bir şekilde reaksiyon almak yerine gerçekten bu süreci doğru bir şekilde okuyabilmek. E, tabii ki ara bölgelerde konjonktürel gereği çok daha sert hareketler gerçekleştiren sektör ve şirketler olacaktır. Önemli olan buradaki momentuma dahil olmak yerine bu momentum gerçek bir momentum mu değil mi? Bunları inceleyebilmek lazım. Çünkü bunun geçmiş dönemde örneklerini çok gördük. Ciddi anlamda mesela teknoloji şirketleri bu sene çok iyi rakamlar oluşturdu ama eğer siz tepede yakalanırsanız otomatik olarak buradan elde edeceğiniz getiri ve bunu sağlayacağınız zaman çok fazla sizi psikolojik olarak olumsuz etkileyecektir. Bu yüzden de artık iki bin yirmi dördün ikinci bölümünde hatanın minimum olması gereken bir dönemin içerisindeyiz ki yüzde elliye yakın mevduat oranının da e, yadsınamayacak bir ölçüde olduğunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Bu açıdan da tercihlerimizi çok daha ince eleyip sık dokuyan bir e, profesyonellikte olması gerektiğini unutmamakta fayda var.
Özellikle seçici olunması gereken bir döneme girildiğinde ifade ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz Kudret Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür efendim. Kudret AYYILDIR bizlerleydi. Piyasaları konuştuk.